Senin elementin ateş galiba.
Evet, adım da Kai.
Ateş beni ısırır. O soğuk karanlık yerde çok bile kaldım zaten. Ateşini alacağım senden.
Öyle mi?
Kazandığınızı sanıyorsunuz. Ama birazdan ninjaların ve sen bozguna uğrayacaksınız ve temel güçleriniz onun olacak. Ve ben de intikamımı alı...
Sağ ol. Bunu bir kez daha dinleseydim.